Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere örümcekler neden evlerimizde ağ kurar sorusunu cevaplayacağım. Lütfen videoya geçmeden önce kanala abone olun. Evlerin örümcekler için uygun barınma alanları sağlıyor. Mesela örümcekler, evin köşeleri, duvarları, tavanları ve dolapları gibi yerleri tercih ederler. Bu alanlar, örümceklerin ağlarını kolayca kurabilecekleri ve gizlenebilecekleri yerlerdir. Evlerdeki temizlik düzeyi de örümcek ağlarının oluşumunu etkileyebilir. Örümcekler, toz ve kir birikimi olan alanlarda daha kolay ağ kurabilirler. Yeterince sık temizlenmeyen veya ulaşılması zor bölgelerdeki toz ve örümcek ağı oluşumunu teşvik edebilir. Örümceklerin doğal davranışı avlarını yakalamak ve beslenmek için ağlarını kullanmaktır. Evler, örümcekler için potansiyel besin kaynaklarıyla doludur. Örümcekler, sinekler, sivrisinekler, güveler ve diğer küçük böcekleri avlamak için evlerdeki ışıkların çektiği böcekleri hedef alırlar. Bu böcekler evlere girerken yanlarında yumurtalarını da getirebilirler ve bu da örümceklerin evde çoğalmasına yol açabilir. Daha fazla video için abone olabilirsiniz.